Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte test yapacağız arkadaşlar. E, bu arada kitabımızın ismi Tonguç Akademi dörtten beşe Türkçe, Matematik ve Fen arkadaşlar. Hazırlık kitabı bu. Şu şekilde ilk önce test sekizi yapacağım. İlk önce şurayı bir göstereyim. Ben matematikten on dört sorumu yaptım. Şimdi Türkçeden on dört soru, fen bilimlerinden on dört soru ve sosyal bilgilerden de on soru çözeceğim arkadaşlar. O zaman hemen testimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde kalemlerimi seçtim. O zaman hemen başlayalım. Birinci soruyla başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yanlışlarımı kontrol ediyorum. Arkadaşlar normal toplamda üç yanlışım vardı ama e, bir tanesini anlamadım ama iki tanesini anladım. Ben bunları bir yanlış olaraktan da kabul edebiliyorum arkadaşlar. Türkçe on dört soruyu işaretliyorum. Ve şimdi sıra fen bilimleri on dört soruda. Kalemlerimi seçtim. Ve şimdi birinci soruyla başlıyorum. Şimdi arkadaşlar kontrole geçiyoruz. Evet arkadaşlar, fen bilimlerinden de full çektim. Hemen burayı da işaretliyorum.
Ve sıra sosyal bilgiler on soruda. Ve arkadaşlar sosyal bilgiler on soruyu da yapıyorum. Ve arkadaşlarım bir günlük yapılacakları bitirmiş oluyorum. Arkadaşlarım beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Sizleri tekrardan çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere.